Ne var Handan?
Ya Berat, bak ben bugün biraz sert çıktım, farkındayım. Özür dilerim. Ama hemen konuşmamız lazım.
Ya benim seninle konuşacak bir şeyim yok, anlamadın mı hala?
Hala anlamıyorsun değil mi? Biz aynı taraftayız.
Ya şunu söyleyip durma.
Bana güven. Bak gördün, bugün seni satmadım. Suç ortağım olduğunu söylemedim.
Kızım ne diyorsun sen ya, ne suç ortağı?
Sakin ol. Bak bugüne kadar seni yalnız bırakmayan, seni üzmeyen tek kişi benim. Ama beni mecbur etme Berat. Eğer haline tavrına dikkat etmezsen Kemal'e her şeyi anlatırım.
Elinden geleni ardına koyma Handan. Elinden ne geliyorsa yap. Eğer bir şey söylenecekse ben sana bırakmam, korkma. Kendim söylerim önce.
Hoş geldiniz Zühre Hanım. Osman Bey dışarıda, Cüneyt Bey de çıktı. Arayayım mı Osman Bey'i?
Lüzum yok.
Şansa bak, mahallede en sevdiğim ev buydu.
Biliyorum. Gelip geçerken bakıyordun. E ben de kiralık yazısını görünce...
Sabah ne haldeydik, şimdi ne haldeyiz. Hayat ne garip.
Hem garip hem de senin gibi güzel. Gidiyoruz kaptan hadi.
Nereye?
Ya bir kere de bir şey sorma be abicim. Bizi bir yere atacaksın hadi.
İyi de ben çıkamam.
Kaptan.
Kemal, benim sizinle bir şey konuşmam lazım.
E tamam yolda konuşuruz işte.
Ya hadi Berat, kırma bizi. Hemen gidip geleceğiz. Hadi seni de görmeni istiyoruz.
Tamam, ben montumu alayım geliyorum o zaman.
İyi bekliyoruz hadi.
Ay anne niye açmıyorsun ya?
Handan'ın hamile olmadığını öğrenince onlar da şaşıracak değil mi?
Şaşıracaklar tabii. Ay kız resmen bizi ayakta uyuttu. Ferman da tam yemeğe çıkaracak vakti buldu ha. Bu karışıklıkta.
Olsun be Yıldız abla. Sana da iyi gelir. Kulüp İza'ya gidiyorsunuz ne güzel. Ben biliyorum orayı. Oraya hep ünlüler gidiyor.
Aman bana kalsa daha sakin bir yere giderdim ama Ferman seviyor işte. Mekan sahibi de arkadaşı.
İza'nın sahibi arkadaşınız mı? Süper ya.
Beğeniyor musun orayı? İyi tamam. Bir gün ayarlayayım da arkadaşlarını alıp git.
Gerçekten mi? Ay çok isterim Yıldız abla, çok teşekkürler.
Tamam olmuş bil. Bana bak bakalım oldu mu?
Çok güzel oldun da. Şu saçlarını açsana ya.
Ay yok açamam böyle rahat. Benden geçti artık. Sen uğraş saçınla başınla. Gençsin sen. Hadi görüşürüz.
Uğraşayım uğraşayım da hangi parayla?
Tamam. Şoförlerden biriyle gönderirsiniz parayı. Aa, Eylül?
Merhaba Zühre teyzeciğim. Şaşırttım sizi değil mi? Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bilmiyordum geleceğini.
Anne, hoş geldin. Sana söyleme fırsatı olmadı. Eylül bir süre misafirimiz olacak. Uzunca bir süre.
Şu kapıyı kilitlemeyi bir türlü öğretemedim sana be.
Hoş geldin, gel.
Ne yaptın? Hallettin mi para işini?
Gittim konuştum. Buraya geldi, kızı gördü. 10.000 lira istedim. Halledecek bugün.
Bu küçük serçe bize daha çok para kazandıracak. Bak görsen.
Ne o? Yine ne planlıyorsun?
Şu sana bahsettiğim zengin vardı ya pavyonda tanıştığım. Birkaç bağlantı kurdu. Araplara vereceğiz kızı. Sarışın falan ya, çok para veriyorlar.
Tabii kızım, istediğin kadar kalabilirsin. E madem korkuyorsun, artık kalınmaz o evde değil mi?
Teşekkür ederim. Ben otelde kalayım istedim ama...
Ben izin vermedim. Girişteki oda artık Eylül'ün.
Şeyin odası mı?
Orası artık Eylül'ün odası anne.
Oğlum, siz...
Evet anne. Eylül'le biz birlikteyiz.
Çok güzel. Ben çok beğendim burayı. Hem güneye bakması da iyi. Salonda güneş alıyor.
Ya güzel de küçük değil mi biraz?
Ne? Küçük mü? Burası sizin villalara benzemez beyefendi. Ne bekliyordunuz?
E nasıl sığacağız biz 5 kişi buraya?
5 mi?
3 çocuktan aşağısı kurtarmaz bizi. Değil mi kardeşim?
Ya o zamana kadar evi değiştiririz işte. Ama bence 2 çocuk iyidir. Yani 3 çocuk biraz fazla sanki.
Yo Bahar Hanım. Ben geniş bir aile istiyorum. Haberin olsun.
Bak şu 2 odadan birine çizim sehpası koyarız. Orası çalışma odamız olur. Sen de yakında zaten kendi mesleğine uygun bir iş bulacaksın. Ben de orada senin yanında sınavlarıma çalışırım işte.
Tamam. Anlaştık.
Ben gideyim minibüsü getireyim.
Dur be kardeşim, nereye gidiyorsun? Yürüyorduk işte birlikte.
Ya biz seni bunalttık mı? Sıkıldın mı?
Yok canım.
Sen de bir kere de sevgilinle gelmedin ki be kardeşim. Neyse artık. Evimize gelirsiniz. Bu arada kendi derdimize daldık, seni unuttuk yine. Bir şey söyleyeceğim diyordun, ne oldu?
Boş ver. Sonra konuşuruz.
Tunç, Eylül Hanım evi boşaltıyormuş, duydun mu? Şimdi ev sahibi aradı.
Vallahi. Tabii ki benim haberim var da. Sen nasıl her şeyden bu kadar çabuk haberdar oluyorsun onu merak ediyorum.
Benim görevim bu. Her şeyi duyar, görür, gerektiğinde konuşurum.
Öyle mi? Bravo. Bunlar kimin için?
Zühre Hanım muhasebeden istemiş.
Ne kadar istemiş?
5000.
Allah Allah. Ne yapacakmış o kadar parayı? İyi, ver ben götürürüm.
Ama şoför?
Ya kızım ben oraya gidiyorum zaten, götürürüm dedim.
Eh.
Cüneyt, çok erken değil mi?
Merak etme anne, iyiyim ben.
Senin yeniden üzülmeni istemiyorum.
Daha fazla üzülemem zaten. Şu anda yenilenmeye ve iyileşmeye ihtiyacım var. Eylül de bana iyi geliyor anne.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Çok mu yoruldunuz küçük hanım? Akşama kadar gezip tozmak kolay değil tabii. Neredeydin kız sen bu saate kadar?
Anne.
Aferin. Aferin. Sen böyle devam et. Hiç bozma keyfini. Hiç akıllanmayacaksın değil mi? İnsan şu günde evde oturur hiç olmazsa.
Anne. Ben Yıldız Hanımlardaydım.
Ne?
Ben temizliğe başladım orada. Sen zaten çok yoruluyorsun. Borcumu ödemek için ben çalışacağım artık orada. Bak göreceksin annem, sana kendimi affettireceğim. Gurur duyacaksın bundan sonra benimle, söz.
Ay kıyamam ben sana ya.
Anne. Üzülme ne olur. Ağlama da. Hadi bırak şunu gideyim.
Bırakmam.
Seni böyle görünce ben nasıl üzülmem kara kuzum, bir tanem benim. Oğlum nereye gideceksin? Ne zaman dönersin? Kurbanın olayım gitme, ne olur gitme.
Anne ne olur çekil.
Çekilmem. Ben seni sokakta mı buldum? Çok zor büyüttüm ben seni. Ne yiyeceksin sen? Ne içeceksin? Bir kız yüzünden yapma, ne olur evladım yapma.
Kimse yüzünden değil.
Oğlum, eriyip gidiyorsun, görüyorum gözümün önünde. Geceleri uyumuyorsun. Bahar yüzünden. Dedim ben sana, ikisini görünce dayanamıyorsun. Dayanırım dedin ama dayanamıyorsun. Oğlum, unutursun, insan alışır, her şeye alışır.
Anne.
Oğlum, bak, istersen taşınırız. Nereye istersen taşınırız, tamam mı? Dünyadaki son kız o değil, yine aşık olursun. İçin acıyor biliyorum ama unutursun annem, unutursun.
Ben başka birini istemiyorum ki. Haklısın. Dayanamıyorum artık. Her dakika gözümün önünde olmalarına dayanamıyorum, anladın mı? Ben duramam buralarda.
Annem. Oh, oh.
Berat? Nereye kardeşim?
Eylül? Sessizleşin birden.
Ya Zühre teyzeye söyledik ya aramızda geçenleri. Ben utandım biraz.
Merak etme. Annem anlayışlıdır.
Madem evin kızıyım kapıya bakayım o zaman.
Hadi bakalım.
Merhaba Feride. Pardon Eylül. Kuzen.
Hayırdır? Şirkete geçecektin hani?
Ya sorma. Tam geçiyordum ki ev sahibi aradı. Evi boşaltmamı istiyor. Fazla odanız var mı? <laughs> Şaka şaka. Bak aklıma ne geldi. Hazır Eylül evi boşaltıyorken onun yerine ben geçeyim.
Süper fikir. Ne dersin Eylül?
Olabilir.
E o zaman artık komşu sayılırız. Eylül Hanım, siz de artık bu evin kızı olduğunuza göre elinizden bir kahve içeriz.
Tabii. Hemen.
Aa, ama benimki öyle küçük olmasın. Şöyle büyük bir bardakta. Rahat rahat.
Kahvelerimizi de dışarıda içeriz.
Olur olur, dışarıda içelim. Ya kuzen, yengem nerede? Uzun zamandır görmüyorum, bir bakayım.
Yukarıda. Ben de Eylül'ü yalnız bırakmayayım.
Hadi gidelim.
Ne oldu abi? Geç otur. Nazoş. Ya bir şey söylesenize.
Bir şey yok. Memlekete gidiyorum.
Birine bir şey mi oldu?
Yok, kimseye bir şey olmadı.
Nereden çıktı o zaman bu memlekete gitme meselesi? Ne oldu abi? Ne saklıyorsunuz?
Ya uzatma be Kemal, Allah Allah. Ne saklayacağız senden?
Ya kardeşim bekle bir dakika. Bırakmam seni böyle.
Bırak be!
Berat gitme. Berat'ım ne olur gitme.
Ya abi dur konuşalım, bırak şunu.
Kemal, konuşacak bir şey yok.
Hayır var abi. Ya bırak 2 dakika konuşalım dedim.
Yeter be!
Emine Hanım, neredesiniz? Ha, az kalmış, tamam. Para hazır. Bekliyorum. Tunç?
Yenge. Şirketten birkaç evrak istemişsin. Onları getirdim.
Ha, <laughs> dernek için istemiştim de. Şoför getirecekti, sana zahmet olmuş.
Ben zaten buraya geliyordum.
Ben bunları unutmadan koyayım.
Ben de kahvemi soğutmayayım.
Tunç da kahve istedi ama soğuttu.
Gelir şimdi.
Eylül? İyi misin? Bir yerin yanmadı değil mi?
İyiyim. Yok bir şey.
Buyurun.
Ben Zühre Hanım'a bakmıştım da.
Tabii. İçeride kendisi. Bir dakika bekleyin, hemen çağırıp geleyim.
Buyurun, oturun. Ne işin var senin burada?
Merak etme güzelim. Seni ele vermeye gelmedim. Ama izin ver de biz de yol alalım şu aileyi biraz.
Sana ayak altında dolaşma demedim mi? Demedim mi?
Sana mı soracağım be?
Ne işler karıştırıyorsun sen Eylül?
Emine Hanım. Geç buyur. Nazire'nin mahalleden komşusu.
Berat bu. Bir şey söyle Berat.
Söylenecek bir şey yok.
Berat cevap ver bana. Berat.
Bırak.
Berat bir şey söyle dedim.
Oğlum yapmayın, tamam tamam.
Berat bir şey söyle dedim bana, bir şey söyle!
Ya yeter be, bırak dedim.
Bırak oğlum gitsin, ne olur bırak gitsin.
Berat! Berat! Hepsi 10.000. Kız iyi mi?
Aynı işte.
Doktor geldi mi?
Akşama gelecek.
İyi. Sakın ihmal etmeyin. Bakın, bu ikimizin arasında. Bu evden bu konuyu hiç kimse bilmeyecek. Sadece ben bileceğim, anlaşıldı mı?
Tamam.
Hadi.
Üşüdün mü? Hadi içeri girelim.
Gireriz birazdan.
Tunç akıllı tabii. Evden dışarı çıkmadı.
Güle güle Emine Hanım.
Sağ olun. Size de iyi günler.
Nazire'nin mahalleden komşusu. İş arıyormuş. Ben de ayarladım bir şeyler.
Hadi içeri girelim. Donduk.
Tamam.
Yemeğe çıkalım mı? Seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Olur. Ben hazırlanayım o zaman.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz ya bir saattir? Donmadınız mı?
Biz de içeri giriyorduk. Eylül hazırlansın, yemeğe çıkacağız. Gel istersen.
Yok. Siz baş başa takılın. Malum ben de ev taşıyorum. Yapacak bir sürü iş var. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Alo Yıldız.
Anne neredesin sen?
Evdeyim. Sen neredesin?
Ferman'la yemeğe çıktık. Anne Kemal'den haberin var mı?
Yo. Yoksa Handan'la nikah günümü almışlar.
Nikah filan yok anne. Handan hamile değilmiş, yalan söylemiş.
Ne?
Kızma Berat'ıma. Gücenme olur mu? Gecelerdir uyumadı o. Gözümün önünde eridi gitti. Kolay mı? Daha dün çocuktunuz. Hatırlıyorum. Berat eve geldiydi. Kemal'le biz kardeş olduk dediydi. Meğer kan kardeşi olmuşsunuz. Kardeşin o senin. Kızma oğlum. Allah'ım bir tarafta sen, bir tarafta o. Berat kendini bildiğinden beri Bahar'ı sever. Senin sevdiğini öğrenince ne yapsın kuzum? Söyleyemedi işte, söyleyemedi. Madem benim kardeşim seviyor, ben aradan çekilirim dedi. Garibim. Dayanırım zannetti. Sizi bir arada görünce dayanamadı. Bu sizin suçunuz değil. Nereden bileceksin sen onun yüreğini? Seninle birlikte sevdiği kızı istemeye bile geldi. Ama dayanamadı artık. Dayanamadı. Çekip gitti buralarda. Kemal. Kızma oğlum, olur mu? Kızma çocuğuma.
Kim bu kadın ya? Ne dolap dönüyor burada?
Ne oldu? İyi misin?
Berat.
Ne olmuş ona? Az önce kapının önünden geçiyordu. Ya seslendim ama bir şey demeden gitti. Öğrendin demek.
Al sana 10.000 lira. Yarısını da altın olarak verdi.
Güzel. İşte şimdi keyfim yerine geldi.
Hoş geldin Emine abla.
Hoş bulduk, hoş bulduk yavrum.
Şşt kız. Al şu parayı da git bana büfeden bir rakı al. Şöyle güzel bir keyif yapalım.
Hadi kızım. Abine büfeden bir rakı al da gel.
Hadi kız ne bakıyorsun? Git al da gel.
Feride. Yavrum üstüne bir şey al. Yine hasta olursun.
Tamam.
Feride.
Sen biliyor muydun?
Evet. Ama Kemal, bak düşündüğün gibi değil.
Berat'ın seni sevdiğini bile bile bana niye söylemedin?
Ya nasıl söyleyebilirdim ki? Hem sen olanları bilmiyorsun. Ben sandım ki...
Nasıl yaparsın bunu Bahar? Nasıl söylemezsin bunu bana?
Bak anlatabilirim. O bana her şey bitti. Geçti artık dedi.
Berat gidiyor. Çünkü hala seni seviyor. Anladın mı? Hala seviyor.
Ben Ben bilmiyorum.
Onun gözünün içine baka baka nasıl yaptık bunu? Ben ne yaptım ya?
Kemal.
Elveda yürek yangını. Elveda kan kardeşim.